Hacı valla ben ikimiz sikiş partisi yapacağım bu arada. Karar verdim.
Oo, baba hayır hayır değişmeyeceğim.
No.
No.
Kanka set oldu bir set kantımı almış ama oyun bir başta çıkamıyor.
No.
Oğlum kileri kantırım var geri zekalı.
O 50 tane var oğlum ya.
Ne var ama bir tane iki tanesini saysana.
Bak Xin Zhao, Lee Sin. Başka ne var? Bir dakika sayayım hemen sana.
Lan nasıl sanki geri zekalı Q'le kontrolüyor Q'sunu amına koyayım.
Kanka beni ultimden atıyor, Q atıyor, öldürüyor zaten amına koyayım. Kindred'da
Kanka sence o kadar akıllı Z şey oyuncusu var mı sence ama?
Hacı Grandmaster Elo'dayız yani. Bir zahmet onu da yapsınlar amına koyayım.
Lee Sin alacağım ben sen şu ağzını sikeyim. Abi Zurnay Rock'la oynadığı karakterle skin uyumu şaka mı amına koyayım?
Şako. Bohu. Aa.
Hacı bence bir de bir şey demiş yani bir dahaki güncellemede Shaco gelecek bak inanıyorum bak Shaco'yla kim gelecek biliyor musun?
Kim?
Shaco'yla Aphelios gelecek hacı. İnanıyorum hacı inanıyorum İddiasına girerim sen hacı. Ama belki Yunar'a belki bak ya Shaco bak Shaco Aphelios ya da Shaco Yunar'a gelecek bak iddiasına girerim.
Hacı. Hacı sence peki sonraki Beşiktaş maçında Ronaldo gelip orta sahada twerk atar mı? <laughs> Aynı şey amına, aynı ihtimal.
Kanka Aphelios zor bir çar değil ki amına koyayım. Bilgisayar çok kolay, telefonda çok kolay bir çar oldu bu arada.
Shaco gelmez.
Kanka Shaco'nun kullanımı hareket ettirmezsin bu kadar amına koyayım.
Hacı Shaco gelmez diyorum bak.
Shaco bir de çok abartı. Neeko gelebilir, Shaco gelebilir.
Neeko gelir. Yok. Gelir lan Neeko. Bana niye böyle mes var? Ne oluyor?
Bende de var. Bende de var. Bende de var. Niye? Bir de mobil verin. Niye amına koyayım?
Ne iş? İki canı kalacak. Evet. O kadar orman döndük ki Kindred amına koyayım. Artık Red'in kaç canı kalacağını hesaplayabiliyorum. En son vuruştan sonra iki canı kalıyor.
Helal.
Hacı ruh çiçeği Kindred geliyor.
Bu adam bu adam oyunu kuran adam.
Oğlum lan çıkın lan, çıkın oradan. Çıkın oradan. Bu Blue'um çalıyor. Ben attım mı amına koyayım şeyi ya. Ölürse orospu. Amına koy bunu, amına koy. Sik bunu, sik bunu. Yaşamaz, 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 oyna. Sola attım.
Allah.
Çok iyi. Bunu sadece bana yardım et, bunu alayım. Oo, oo.
Güzel korkutma bizi.
Hop. Oo, amına koymadı, sik sik anasını sik. Tamam, bitti oyun.
Aa, istemem.
Ölme. Dayan oluşum. Kaçamaz, yaşamaz, yaşamaz, yaşamaz. Kesemiyorum, adam hasar vuramıyorum. Sonunda. Gıdıklıyorum amına koyayım Garen'i. Hop aldım. Kanka bir tane mark için sattım amına koyayım da neyse word.
Kere kestim acı bu arada. Bokslara daha bir şey yapamaz.
Oo, uzak dur benden, uzak dur benden bağıran adam. Uzak dur benden, <laughs> siktir. Kata ölmedi mi? Ölmüş. Heh, aldım Blue'yu. Kule altı dive. Aa!
Hayır, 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 hayır. Kafamı yedi, dedi, dedi.
Burayı YouTube atacağım.
585 azami can kazanmış.
Damn. Acı az kasmıştım vallahi, ne diyeyim. Yalan yok.
Valla pardon, bu çocuğunu çalmasaydı evet.
Bana mı diyor? Bana diyor. Bana diyor.
Lan sen falan mı çaldın? Niye anlıyor ki ama.
Vallahi çaldım hacı, gir bu. Alistar gir buna. İnek mi kim bu yanımdaki benim? Ne diyor? Bana bir şey mi yazıyor bu amına koyayım ya? Oo, oo!
640.
Seni lanet kaşar. Kaşarina. Sana yardım edemem inek adam. Üzgünüm.
Hacı 118 çelik yürek 680 şey.
Ya bu itemi de almak gerekiyor ya. Bu itemi aldıktan sonra açılıyor çar.
Orospu çocuklar bura ne böyle? Hey burada ne böyle?
Sen ölmezsen diyeceğim 4 kişi var ya.
Kaçma kaçma, orospu çocuğu nereye kaçıyorsun gel.
Sattık mı? Atalarımız bizden daha mı zekiydi?
Anasını sikeyim, tam marka için satıyorum ikide bir ya.
Abi yarın da top 200 Alistar var. Bir zahmet de kasılsın amına koyayım.
Hayır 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 hayır, ölmeyin, hayır ölmeyin ölmeyin.
Ya ne yok lan yapıyorsun? Geri zekalı çocuğu. Mal bu bir şey amına koyayım ya.
Tamam tamam, ben ciddiye başlıyorum hacı ya. Çok da aşağı geçtik. Aşağı vurduk, ne oluyor? Atalarımız bizden daha mı zekiydi? Şu an dakika markım var amına koyayım, çok iyi. İyisin de gelsin çalsın bunu. Oh. Oh, mezemiz de süper.
Evet, bizim sen kaçma lan kaçma orospu çocuğu. Evet evet. O, evet orospu çocukları 775 yük. Sadece Sion'un pasifi. 300'lük de çelik yürek. Hadi bakalım.
Kim lan buradaki? Kim bu sik? Oo. O adam oynadık mı?
Şu an minyon bitirmesine izin verme. O çocuğun gelirim zaten.
O minyonlara vuruyorum evet. Uzak dur benden. Sana da vuruyorum. Çok vuruyor lan bu bana. Niye böyle? Ne kasmış bu?
Çelik yürek kasmış. Ne kasıyor?
Hasar yeterim de yok. Niye böyle böyle vuruyor bu piç bana ya?
Gel gel orospu çocuğu gel gel.
Niye bıraktın? <laughs> Niye saldı? <laughs> Ölümü kabullendim.
Sion'u görünce altına sıçtı evet. Sion'u görünce altına sıçtı.
Sen...
Kendine geldi.
Evet oyun, evet evet.
Hayır hayır. Kaçtı abi kaçtı lan sikeyim.
Anasını siktiğimin oyunu evet. Don amına koyayım, don don. Baron gidiyor don, ananı sikeyim oyun. Bacının anası. Evet oyna buraya. Sik burayı. Oğlum donma. Oh. <laughs> Oğlum fight'a giriyorum, MS girdi, ananı sikeyim ya.
Şuna bak şuna bak.
Kendimi sikeceğim amına koyayım. Kendimi sikeceğim.
Şuna bak anası sikiyor olacaksın diyor. Şuna bak.
Lan ben de keşke böyle Sion oynasam ya. Sion'a bak. Ananı sikeyim.
Aa Sion gitti.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, Sion'a bak.